Bu ülke için oyun kurgulayanlar planlarını günlük değil, neredeyse asırlık yapmaktadır... Sevr'i ve yıllar sonraki haritaları hatırlatarak devam edelim... Bizlere "Vay be" dedirten gelişmeler onlar için normaldir... Oyunda rol alan yerli işbirlikçiler eğitimden geçmiş bildik insanlardır... Bazen konjonktürel olarak aksilikler çıkar elbette... Her şey yolunda giderken akla hayale gelmedik bir durumda oyun bozulabilir... Mesela biri hiç beklenmedik bir anda sahneye çıkar, oyunu da dağıtır... Bu ülke tarih boyunca oyunlar bozmuştur... Bugün de öyledir... Eğer oyun bozan adam tezgahın farkına varmasaydı belki de her şey için geç kalınmış olabilirdi... O zaman da "Biz Kurtuluş Savaşı'nda bağımsızlık mücadelesini niye verdik?" diye soran torunlara ne cevap verecektik? Emperyalistler artık ülkeleri tanksız tüfeksiz işgal ediyor... Zenginliklerine göz diktikleri ülkeleri savunma sanayi başta olmak üzere her bakımdan bağımlı hale getirerek sömürüyorlar... Savunma sanayinde ülkenin geldiği yere bakanlar bugünkü yaşananların gerçek cevabını bulabilir... Şimdi zaman ben, sen değil, biz olma zamanıdır... Eğer milli meselelerde omuz omuza veremezsek bu ülkede huzurlu yaşamak mümkün olmayacak... Şehitlerimizin kemikleri sızlayacaktır... Oyunu iyi analiz edip bu tezgahları dağıtanların adı, makamı ya da siyasi düşüncesi ne olursa olsun destek olunması gerekir...